Size birini soracağım.
Buyurun.
Tarık Başar.
Tarık Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz, buyurun.
Avukatımız Zeynep Sönmez.
Memnun oldum, buyurun oturun lütfen.
Şimdi Tarık Bey, bir ricamız var. Zeynep'ciğim şu dilekçeyi verir misin? Orada da belirttiğimiz gerekçelerden ötürü üvey oğlum Halil Tuğlu'nun mezarının açılmasını talep ediyorum.
Hı hı.
Hmm. Hayır, tanımıyorum. Benimle ne ilgisi var?
Defterindeki bütün isimleri araştırıyoruz.